Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ranch'a devam ediyoruz. Evet, nerede kaldık gene? Şimdik en son nenenin oradaydı. Hasan'ı, Hüso'ydu pardon, Hasan ne Hasan ne alaka, Hasan diye köpek mi oldu? Hüso geberdi. Yolda benzinciye duruyormuş ya. Tamam kapan anne. Tamam tamam alo çıkın ya alo. Çık. Nasıl çıkıyorum lan buradan ya? Space sağ sol sol. S C yani. Alt F dört mü? Bizim köyüm. Lan çık. Beksit. Ya. Oyun yükle falan fistan diyor lan oğlum. Çıktım şimdi çıktım. Şimdi arkadaşlar. Oğlum bastım gaza. Alo ha. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bugün ne yapak? Dikin. Hüso'yu aramaya gerek yok. Vallahi video kapağı lazım. Güzel bir şey yapmalıyız. Çabuk. Çabuk dedik ki ya. Düş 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 ha. Oğlum helal olsun, benim kadar şoför daha öldü gitti ya. Evet. Devam ki ya. İstediğiniz beleş oyun varsa bir yasarda söyleyin yoruma moruma artık. Nereye yazıyorsan yaz. Abone de ol, like da at. Videoda öner. Ben mi bulacağım illa ya? <laughs> O riski de siz yaşayın izlenecek mi diye. Şaka maka. E, evet. Bakalım kaç lira girecek. Hmm. yirmi üç lira girecek. Kolay gelsin. Evet. Ana araba kaldı. Evet çıktı. Tam başladı. Şimdi arkadaşlar akşam olmuş. Ben niye videoya akşam giriş yapıyorum lan? Hayvan. Seni ben trafik polisine, polisine söyleyeyim. Ben niye bazen ağzım uyuşuyor? Tamam uyuyak kalkak sütü mütü bu. Açıkçası küfür edeyim. Ee, bütün hayvanlar ne her şeyini toplayak. Belediye de buraya yol çekmemiş kendi arsama ya. Sağ ulan sağ ulan ha. Ben anlamadım ki.
Lan yeter la, bu ağaca ben altmış kez çal çal. Ya ben niye ağzım yamuk ya? <laughs> Çarptım. Çarp çarptım. Ha. Uf. Büyük dert kaldı. Yine çarptım. Benim şoförlük yeteneğim gitti ya. Ne bileyim okulda başladım. Ondan dolayı. Bak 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 bak, oyuncu atma. Heh. Şimdi bak. Uyuyorsun böyle. Diye, tamam mı? Okey. Zaman kadar buradan baba. Çalış, çalış diyorsun. Git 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 git. Dur. Der. Sonra bir daha geleceğim. E diyeceğim. Biraz gideceğim hatta. Bak Mahmut. Suyunu yiyeyim, köpeğini mamanı, dur bir daha çağır. Ha kötü şeyler. Anne bizi kuzu. Kuzu. Kuzumuş. Çok tatlı lan. <laughs> Hakikaten tatlı lan. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Şimdi gel. Hep de pırtlamışlar. Ayıp ayıp, insan yere yapan. Dur insan işte. Bunu hep unutuyorum. Diye, ah bizim mesai başladı arkadaşlar. Neyse para biriktireyim, araç alak. Var mısınız lan? Bence alalım. Ne ara dört dakika oldu ya. Bende sayaç var, sizde yok. Ama YouTube'da altta gözüküyor. Şimdi ben bunu dövsen dövülür, satsan sağını satır. Bak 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 bak. Oha lan, yavru önümde doğdu. Kaç kaç, hemen kaç hayvan. Ona önümde yavru doğdu. Lan geyik geldi la. Ho. Hoş. Aklıma gelmişken mermi de yükleyecek. Bu arada havaya sıksam bunlar kaçar mı? O kadar güzel bir ya yapay zeka yapmışlar. İyi, şöyle. Neyse. Ne? Ananızdan sütünüzü çalıyorum. <laughs> Her şeyde ne aleme. Bunlar büyüyecek, bunları yiyeceğiz. Asıl bunlar bize para getiriyor. Asıl bunlar hakikaten bize para getirecek. Umarım erkek olur. Bir tane, bir tane de kız. Böyle bas. Ah diye. Ama oğlum bir tane yavru bile çok uzun sürede doğdu ya. Hey. Allah. Allah Allah. Bunlar büyüsün, hep satacağız. Satacağız. Ha aldım. Bu nasıl dökülmedi ya? Dökülmemesi benim için daha iyi şahsen ama. Bunların yeni çıkmadı mı ya? sekiz gerçekten. sekiz litre mi? Oo sekiz litreymiş.
Yünün uzayınca söyle tamam mı hacı? Hacı diyeceğim buna, içimden geldi. Ama hacıyı öyle lafın gelişi hacı yani. Hakikaten hacı değil bu koyun lan. Lan bu ne oyun çöktü ha. Gel. Kılınız, mılınız, tüyünüz, pırtınız. Neyse artık pılınız, pırtınız hazırsa geliyor. Geliyor. Ha, hemen kaç, hemen kaç. Adam alacağım mı bak? Yaşlı adamı koşturuyorum. Spor. Spor. Ya bu kuzuyu istiyorum. Çık buradan. Hı. beş saniye veriyorum. beş, dört, üç, iki, bir, tamam bitti. Kapı kapat. Kapı açın. Ya illa bu. Silahla ben niye gezemiyorum? Koyunun üstünden çıkıyoruz. Bu ne ya? Gel o geyiği ben avlayacağım biliyor musun? Para lazım. Para bitti. Avcılık yapmaya değer mi bilmiyorum. Yeni araç aldık dedik. Ama benim oyun çökmesi. Lan vurduk ya. Tortosunda. Bekle. Ha bir dakika. <laughs> Hayvan bekliyor ya. Hayvan bile pes etti. Bu ne ya? Hah ya bitti. Tamam bu kadar basit. Easy peasy hesaplı. Ben bizim oyunlara son kez bakacağım, artık gideceğim. Bak. Tamam yok. Şimdi gel. Su satabiliyoruz mu ya? Su satsak mantıklı. Sınırsız su var da yok, satılmıyor. Evet, A V T alalım. <laughs> A V T diye geçiyor niyeyse. He he. <laughs> Fazla gittik değil. Oh oh oh. Bunlar yiyeceğim biliyor musun? Bunlar hep vitamin. Omega beş. Yatırım tavsiyesi değildir. Kamu spotu. bir milyon tavuk olun, beş tanesi yanında hediye. Bence bunu den. Şimdi. Evet, dünyanın en kötü esprilerinden sonra gidiyoruz. Bu da bir espriydi. Bu römorktan sonra römorktan sonra dellendi. Bu ne bu damn dangalak mı? Bir hamburgerciye bakacağım. Bu da biraz çok azıcık. Hayvan. Hala da sürüyor. sekiz yüz para biriktirmem lazım. Tamam mı? Allah.
Sır. Kır kır kır. Heh. Şu benim öğrendiğim bundan bazen teklifler geliyormuş. Meğer. Misal. Hadi keçi sütü aveti. Keçi sütü aveti. Süt, tavuk, sığır. Tamam olur. Sütümüz olsun. Bugün de süt günüymüş ya. İyi mi? Bak, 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 bak. Abi, saat boş ver ya. Milyoner. Tamam, çok güzel, çok güzel, mükemmel. Her şeyimizi donumuza kadar <laughs> aldılar. Kaç param oldu? beş yüz doksan. Rezalet. Bana sekiz yüz lazım. sekiz yüz. Şimdi beş yüz doksan. Hadi yuvarla altı yüz. Lan ben iki yüz parayı sen nereden bulayım? Ben bu parayı ne yapayım? Bir tane koyun mu satsak? Mantık. Mantık. Hüso'yu almayacaktık. Hüso bizi sattı. Hüso yüzünden paramız da gitti. Hüso denen namussuz. Bir şey olmaz. Hüso bir ara bizi bulur herhalde. Ya da aylar kaptı gitti öldü. Ama niyeyse bizi takip etmedi. Salak mı bu hayvan? otuz kez de üfledi. Üfledik ne? Islık çaldı. Allah uçtu gidiyor alo. Bak bak orada geyik var çünkü araç durmuş. Bak bak. Ticari zekaya bak. Tutturmam mı? Öldü. Tutturmuş mu? İlk defa becerdim. Bana bir alkış. Koca yürekli bana sıfır alkış. Biraz avlanacağım. Sonra araba alacağım. Biraz avlanacağım. Nenenin oraya mı gitsek? Ama yeter ya bu kadar herhalde. Yet ne yeter ya oğlum. Bundan en az elli lira geliyordur. Şimdi bizim sekiz yüz söylüyorum, sekiz yüz paramız lazım. sekiz yüz parayı nasıl buluruz? Koyun satsak dört yüz geliyor. Mantıklı mı? Yani. Ama çok koyunun olmadığını hesaba katarsak mantıksız. Şimdiki Ne yapıyorsak? Videonun kapağı lazım. <laughs> Çok önemli bir şey arkadaşlar. Biliyor musun? Oğlum nece bilmiyorum, bir tane adam sormuş demiş bu oyunu nasıl indir? Oğlum dedim Steam'den indir. Epic Games'ten indir. Birinden indir al. Adam da bilmem nece yazmış bilmiyorum. Sat. yüz yirmi lira. Burada onlar bizi kazıkladı değil mi? Yer. Şimdi ne yapsak ki ya? Ne yapsak ki barajı geçemem. Biz ben bir bakacağım bizim oyunların yönü çıktı mı? Yönü çıktıysa kurtardık herhalde. Bakayım kaç para var? altı yüz kırk dört. yedi yüz. Ya oluyor. Tahmini oluyor yani, çok kötü bir tahminim olduğunu bilmeyen yoktur. Nasıl çarpma? Uf. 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 Drift at, drift at. <laughs> Allah be. Kuyuya çarptık. Hep de kuyuya çarptık. He. Şu indir. Elini indir o elini. Ne yapıyorsunuz lan hırtolar? Aha geldi ya. Benimkiler geldi. Bak siz de büyüyün, sizi kesip satayım. <laughs> Yok ya kesmem ben. Düz, düz satsak daha karlı biliyor musun? <laughs> Sütünü mü emiyorsun karıyı? <laughs> O senin baban baban. Ne? Kaç kaç hemen kaç. Bir tane Hüson paketi de satacağım. Hüso gelene kadar dursun o. Neyse başarım için yaptık derik. Bu arada başarım için gerek var mıydı? Yani. Hüso'ya yazık oldu ya hayvancağız. Dedik Hüso ala. Kapak fotoğrafı da olurdu, kayboldu gitti hayvan. Sen, sen kapaklara olacaktı fotoğraf biliyor musun? Ya kaçmayaydı. Gitti kuzular oldu. Kaç izlendi bakmadım da. En son vallahi azdı. Bizim karıya gideceğim. Karıya karıya. İşte gidiyorum gün, gündüz gece gündüz. Sağ kır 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 hala kır kır kır. Gidiyorum gündüz gece. Başkasını <laughs> bilmiyorum. Biri bana bu şarkıyı öğretsin. Gidiyor. <laughs> Tamam artık. Hadi. Araba istiyorum. Bununla donlu geziyorum. Güzel söylüyor. Bu arada ben bunu satsam ya. Çok mantıklı geldi ha. Arabamı değiştiriyorum. Evet.
Ben çok mantıklı geldi şimdi ya. <laughs> Niye arabamı satmadım? En az bir dört yüz elli koyun al. Koyun. Uf. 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 Para oldu. Şimdi parayı becerdik de ben bunu satmak istiyorum mesela. Aracı ben satamıyorum mu? Satsam daha ya. Down. Bak. Yokuş aşağı yolda insan bir bariyer. Yok. Bu arada bu hakikaten lan aşağı tabelası hiç yok. Çok mantıklı geldi. Arabayı nasıl satacağım kırdım. Bak burası garaj. Sat. Arabayı sat. Sat. Kaç para verdi? dört yüz para verdi. Oğlum araç sekiz yüze satıyorsun, dört yüze alıyorsun. Bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Koyun mu alayım ben şimdi bu parayla? Alabilirim aslında ama. Abicim bize güzel bir araç lazım olmak. iki bin üç, bin iki yüz var lan. sekiz yüz, bin altı yüz. Ee, ee. Pick up. Bak pick up. <laughs> Wow. Wow. Ha ben pick up seviyorum ya. Pick up, pick up. Çık. Bir tane de koyun al. <laughs> Neredesin araç? Ulan sana kaç para bayıldık biliyor musun? Güzel aracımız oldu. Ben buna inek. Şimdik arkadaş. Ne yapacağız? Avcı artık bizle bir konuş. Bak avcı hele bir konuşma bir daha. Kafana tüfeği sık, tüfeği tabancayla sıkarım. Balıkçı Hasan'dan daha beter ederim seni, tamam mı? Bu araç güçlü mü? Hızlı olması çok önemli değil ama. Güzel ama buna inek yükleyebiliyorsam güzel. Bu arada güzel yani, bizim araçla aynı fiyat. Nasıl? Nasıl? Gidiyorum gündüz gece. Nereye kurdun evini gene? Devlet de adamın ayağının ucuna yol dikiyor. Ben orada da topraklı yolda araba paslanıyor.
Anlayamıyorum ki, kamera öyle bozuk. Niye kamera oynatmıyorum ki? <laughs> Kamerayı oynatmayı unuttuk iyi mi? Biraz hantal mı yoksa bana mı öyle geldi yani? Dur dur. Dur. Brrrş. Dur. Bir dakika ya, şu gıcıma gidiyor. Niye öyle yapınca gitmiyor ya? Yakına geldim. Eh. Geldik. Geldik ya. Hacı nene lan? Oh be. Af. Reddet. <laughs> Ne yapacağım? Hayır. Adamda da hiçbir şey yok. Yırtıcıların peşi, yırtıcıların peşi. Şöyle çok seven. Tamam hadi kabul et. Okudum, kabul ediyorum. Heh. Abi ne ne? Şu benim olsun. Neyse boşver. Orası nere oğlum? Lan dedenin orayı gösteriyor öyle. Öldür lan yırtıcı. Ayıları öldürek mi lan? Ayılara gidiyor, korkmuyorum. Ayıya gidiyoruz hadi. Lan nasıl bak? Nasıl girdin o zaman? Dur ben oradan girmeyeceğim. Vallahi bu araç biraz hantal ama o da bir kamyon kadar da değil. Ayıların oraya gideceğim. Ayılar. Bir dakika bir şehre bakacağım. Şehirde kurt öldürürüm. Bir tane. Üç ayı lazım oha ya. kırk sonra Allah ağaç bir kodu oturdu. Böyle olmaz. Paramı geri istiyorum. Şş, lan drift atma oğlum. Bu arabayla nasıl drift attım ben? Yana çek yana. Yarış arabası keşke alabilsek ya. Onun için para lazım arkadaşlar, abone olun, para para yesin. Ama onun için en az beş sene olur ya. Tahmin bak şimdi yapıyorum, beş sene sonra beş sene sonra anca <laughs> olur bence. Ama bu sene sonu olabilir. Full çekersem. Full çekersem. <laughs> Video çekersem. Bilmiyorum yani. Dön artık. Burada basılı tutuyor bak, artık klavyeyi göstereceğim kanıt olsun diye. P benzinli de alak ya. Burada kurt arıyoruz. Burada kurt vardı bir tane. Yoksa teyzenin oraya gideceğiz oğlum.
Kaç saniye vereyim? beş. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. Elma armut. Elma elma. Tıkımı kökünü ye. Ya bu araç çok drift atıyor lan. Ama gidiyor mu gidiyor yani. Önemli olan o. yirmi dakikayı devirdik. Var. Aracı yola geri soktu. O neydi kız? Şimdi çıkıyoruz Ağrı Dağı'nın tepesine. Yırtıcı diyor bu, yırtıcı dakika. Gidiyorum yeni gece yeni. Sen neredesin lan? Nene geçtik ula deli. Şuralarda oluyorlar. Oğlum bu ne lan, hep geyik var ya. Yırtıcı diyoruz, geyik geliyor. Geyik vahşi hayvan. Yırtıcı hayvan değil. Uçum. Allah. Allah Allah. Of, of. Kafam sulandı biliyor musun? Lan bu ne? Oğlum bu ne lan, sekiz tane geyik çıktı. Nene bunları avlasan zenginsin. Nene kendine hayrı yok gibi ama. Neyse. Adam domuz istiyor, ne yapsın ya? Ulan nene misin nasıl? Bak burada bir tane ayı vardı ya. Ayı arıyorum gündüz gece, şuraya gittim hadi. Gündüz gece. Tamam ben kapat. Kapat. Gündüz gece. Bak burada üç tane ayı vardı ya. Bunlar nereye gitti, kayboldu? Ben bu parayı ne yaptım? Yaya mı? Yaya mı? Yaya gidelim. Evet. Dab. Dab. Bak. Allah'ını satayım, ayı çıktı. Mermiyi doldur hayvan. Ayıya keseceğiz. Gel gel. Ne oldu? Ayağa mı kalktı? Şöyle kafanı öldü. <laughs> Teyzen burada da ayı. Doldur mermiyi. Tamam gel. Getir aracı. Doldurdum. E bu bir. Bir ettik. Başardık. Orada ayılar niye bu kadar çok ya? Ya çok da olmaz. Bir de ayı kocaman bu ayı mı var? Allah.
Aracın deposu sanki daha küçük geldi bu ne? Şimdik. Pendik. Ee, ayıya devam. Yayanız. Ayı elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. Ulan elma diyoruz hayvan. Hayvan diyorum bak, kötü anlamayın, hakikaten hayvan o. Ayı. Ayıya ne diyeyim ben, eşek mi diyeyim? Hayvan da hayvan. İnsan demeyeceğim. İnsan gibi davran. Bak bu olmaz. Çünkü adam hayvan. Full geri yapayım dedim de. Ağaç varmış. Neredeyse bak kıyının orada balık tutar. Ayı dedim balık yer. Balık yemiyorsan senin gibi aynı. Uf, drift attım. Dolanıyoruz öyle. Ayı. E, ya da zamana mı bıraksak? Sanki. Lan yirmi beş dakika oldu. Ne lan video sanki yavaşladı şimdi. <laughs> Başka zaman ışık hızı. Şimdi yavaş. Yine aynı ses çıkardım ama. Ayı var mı boğalım? Çok kötü şarkı söylüyorum ben. Adını da ayı boğan. Oy. Ay. Nerede bu ayı? Teyze sen niye ayıların inine koydun evi? Teyze bir ayı mayı çağır kesek ya. Ona şarjım şarj ne ya? Benzin bitiyor. Benzin bitse yolda kalsak yeriz anayı. Ha, kurt var mı? Kurt kurt. Kurt avlıyor. Hadi. Şuradan aşağı, şuradan şuradan. Et yok şuradan aşağı. Böyle bir şey var. Yanlış hatırlamıyorum. Kurt arayacağım. Kurt baba, kurt baba, kurt baba. Öyle bir tane oyun vardı ya. Hep onu oynuyordum ben küçükken. Kurt baba. İnsan bir yavru gönderir ya. Bak göndermiyorsan satacağım etler. beş, dört, üç. Gelmedi lan. Çıkıyoruz. İnsan sandım tabu, tabelayı. Ya bu araç çok dönüyor. Sol yapınca sağ, sağ yapınca sol gitmiyor ama sol yapınca doksan derece sol gidiyor bunu. Yani bir saniye basılı tutunca direkt dönüyor. Bak bir saniye tutacağım. Bir. Bak. Lan dur. E, tıklayacaksın. Tıklayınca da fazla dönebiliyor yine. Bak şimdiden hiçbir şeye basmıyoruz. Geriye bastım. Biraz erken.
Şimdi bir deneyelim. Ben bir koyun alayım. Koyun alacağım. Bu arada kaç param var lan? beş yüz param var. Ne alabiliyoruz? Yani boş ver. Şimdiki ne alabiliriz? Peynir yapalım diyorum da peynir kazandırmıyor. Çelik kokayı boş ver. Mermiyi boş ver. Süt sağma bak makinesine biriktirirsek. Sersemleticiyi boş ver. Daçuval boş ver. Koyun mu kaya? Allah'ımın. Bunlar niye renk çeşidi yok? Bak bu var, bu var. Niye böyle? Neyse. Ona biraz tüllere bakmak keyifliymiş. Sadece tüllere baksak daha iyi değil mi? Bu nasıl köpek oğlum? Köpek değil. Şu. Boş ver, bir şey almıyorum. Şimdiki arkadaş artık otuz dakikayı devirdik. Başardık. Başardık. Aracın adı neydi ya? <laughs> Bayinin orada bitireceğim. Canım istiyor. yirmi sekiz dakika olsun şey. Hep otuz dakika yaptık. Normalde on dakika yapın diyor. Kırdım yere aracımı. Nereye gidiyorsun? Kamerayı şu an mouse kullanmamaya karar verdim. Çünkü canım istiyor. Şu an kamerayla aldı. Allah. E sonuç. Sonuç ne? Sonuç. Tamam kapayım videoyu. Şurada kapayacağım adamın yanında. Eminersin. Amin. Evet, son hazırlıklar tamam. Aynen, kapandı biraz ya. Dur. Evet arkadaşlar. Lan dur ya. Bugün de videomuz buraya kadardı. Like at, abone ol. İstediğini yap, çok da umurumda değil. Hadi eyvallah, bay bay.